Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, Nebi ve Rasullerden kardeşlerine, sahabe-i kiram ve ehli beyte, sonra Ebu Bekir radıyallahu anhuya ve Ali radıyallahu anhuya ve onlardan Şeyh Abdülhak'a kadar bütün silsile meşayihlerine, sonra müçtehit, müfessir, muhaddis ve tasavvuf alimlerine, sonra üstadımıza ve Şeyh Baba'nın ruhuna El Fatiha.
Tam doğru söyledi maşallah. Her sefer bir çeşit söylüyorlar. Bu doğru söyledi. Hı.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin emin ve ala alihi ve ezvacihi ve ashabihi ve etbaihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Abdesti bozan unsurları okuyorduk. Birincisi aşağı olarak her iki yoldan çıkan her şey. İkincisi kansız olarak bir bayanın doğum yapması. Üçüncüsü kan ve irin gibi bedenden çıkan necasetler di. Dördüncüsü.
Ben Selim Hoca okuyor, benim içim rahat ediyor elhamdülillah maşallah.
Er-Rabi'u.
Hı. Allah yezide aleyken ni'ame.
Amin. Er-Rabi'u dördüncüsü el-kay'u mil'el femi sevâun kâne ta'amen ev safrâe ev mâen. Dördüncüsü yemek olsun, safra olsun, su olsun, ağız dolusu kusmaktır. İzâ kâne kullu vâhidin minhâ kad vasale ilel mi'deti sevâun istakarra fîhâ em lem yestekirra. Ki bunlardan her biri ister midede karar kılsın, isterse kılmasın, ancak mideye ulaştıktan sonra yeniden çıkarsa abdesti bozulur. لِأَنَّهُ بِوُصُولِهِ اِلَى الْمِعْدَةِ قَدْ خَالَطَ النَّجَاسَةَ. Çünkü bunlar mideye ulaşmakla necasete karışırlar. فَلَوْ قَاءَ وَهُوَ فِي الْمَرِيِّ veyahut da fil meri'i قَبْلَ اَنْ يَصِلَ لَمْ يَنْتَقِدْ اتِّفَاقًا. Eğer ki mideye ulaşmadan önce o gıda daha yemek borusunda iken kussa ittifakla abdesti bozmaz. Hilafen li-Şafi'iyyi, İmam-ı Şafii rahimehullah'a hilafla. Fakat istedelle bima ruviye an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu qa'e fegasele femehu, ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet olunan şu hadisi şerifle delil getirilmiştir.
Kim getirdi?
O
Şafiiler.
beli kurban.
Hı hı.
Ennehu qa'a fegasele femehu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kustu ve ağzını yıkadı. Fekile lehu elâ tetevadda'u vudu'eke lissalati. Ona denildi ki namaz için abdest almayacak mısınız? Fekale hakezel vudu'u minel kay'i. Kusmuktan abdest böylecedir.
Evet. Namaz abdestiyle abdest almayacak mısınız?
Namaz abdestiyle abdest almayacak mısınız?
Dedi. Hı hı.
Bu rivayette Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kusmaktan abdest böylecedir buyurdu.
Buyurdu.
Ve huve yahtemilu ennehu qa'e dunel femi. Fakat her halükarda bu rivayet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın
Bu Hanefilerin bakış açısı oluyor.
beli
Yani sonra huve yahtemilu ennehu qa'adunel femi, ağız dolusundan daha az bir miktarda kusma ihtimali vardır.
hadisi.
Yani ağız dolusun kadar kustu ya da fazla kustu ya da az kustu diye bir kayıt olmadığına göre hepsine de ihtimali var. Ağız dolusu kadar ya da ondan fazla kustu ya da ağız dolusundan daha az kustu. Her iki ihtimal de var. Dolayısıyla bu tastan bir delil olmuyor diye Hanefiler bunu kaydetmiş.
Beli.
وَلَوْ قَاءَ.
Belgamen ve in kâne mil'el femi lem yenkud ittifakan. Ağız dolusu olsa bile kişi balgam kussa ittifakla.
Çünkü illet neydi? Mideye ulaşmasıydı. Zaten balgamda mideye ulaşma yok.
Böyle.
O ciğerden geliyor ya da nefes borusundan geliyor.
Yoktur.
Dolayısıyla abdest bozmuyor.
Bozulmaz. وَلَوْ قَاءَ دَمًا سَائِلًا وَاِنْ كَانَ أَقَلَّ مِنْ مِلْءِ الْفَمِ نَقَضَ. Ağız dolusundan az bile olsa akıcı bir kan kussa abdesti bozar.
Evet. Yani ağzından çıkarsa.
Böyle.
Aslında kusmuk değil yani. Ağızdan çıkan her şeye söylüyorlar. Bu Arapça ifadesi ama kusmuk dediğimiz zaman sadece biz aslında mide suyu geldiği zaman Türkçe'de kusmuğu ona kullanıyoruz. Yani mesela balgama balgam çıkardı diyoruz ya da yani bunların ortak bir ismi varsa da ben bilmiyorum Türkçe'de. Hepsine birden kay Arapçada denilebiliyor ama Türkçe'de kusmuk dediğin zaman sadece mide suyu. O zaman Türkçe'de şöyle anlıyoruz. Kusmuktan ağız dolusu fazlası azı bakmıyoruz yani. Abdest bozuyor. Doğru?
Ağız dolusu kusmuk bozuyor.
Hı.
Böyle.
O
Oruçta da böyle.
oruçta da aynı. Ha. Ağız dolusu kadar çıktığı zaman mide suyu çünkü necasete karıştığı için diyor bu illet sayıldı. Doğru?
Evet.
Ve o sebepten onun abdesti bozuldu diyor. Fakat balgam çıkarırsa onun illeti yani kusmuk gibi, Türkçedeki kusmuk gibi değil, o mideye ulaşmadığı için ya da ona benzer. Ama kanda zaten bundan önce okumuştuk. Burunda da okuduk. Sail olması lazım, akıcı olması lazım. O akıcılık varsa orada da yine ufak bir değinmişti. Ağızdan da gelse ya da dişten de gelse eğer akıcılık varsa o zaman abdest bozulur. Ama akıcılık yoksa sadece elde yedin geldi sonra bir daha baktın yok, o zaman da abdest bozulmadı diye söylemiştik. Ha.
Lima ruvi an Ebi Derda'e, bu da Ebu Derda radıyallahu anh'tan rivayet olunan şeyden dolayı ki enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâ'e fe aftara fe tevadde'e. Peygamber aleyhissalatü vesselam kustu, orucunu bozdu ve abdest aldı. Ve li kavli aleyhissalatü vesselam, yine Peygamber aleyhissalatü vesselamın şu sözünden dolayı ki İzâ kâ'e ahadukum fî salâtihi ev kalese felyansarif felyetevadda. Sizden birisi kustuğu zaman veyahut da kusmuğu ağzına geldiği zaman dönsün ve abdest alsın. ثُمَّ لِيَبْنِ عَلَى مَا مَضَى مِنْ صَلَاتِهِ مَا لَمْ يَتَكَلَّمْ. Sonra da konuşmadığı müddetçe namazından geçen şey üzerine kalan şeyi bina etsin.
Evet. Yani burada içtihad nasıl yapıyorlar zaten? İşte kusmuk ne? Hani Araplar yani kelimenin aslına indiği zaman ka'e yani kay ya da bu kelime ne hakkında kullanılıyor? Ne kadar miktara kullanılıyor? Şimdi ne kadar miktara göre birisi diyor ki bir avuç miktarına kullanılıyor. Birisi diyor ki ağızdan bir badem kadar da gelse ismi kaydır. Şimdi ona göre müçtehidin hangi anlamda aldığına göre Efendimizin anlamı ona göre anlamlandığı için yani Efendimizin sözü ka'e dediği zaman bir bademe kadar mı yoksa fazlasına mı? Bütün içtihadi meseleler aslında kelimelerin üzerinden çıkıyor ve o yüzden lügat bilgisi, fıkıhta lügat bilgisi zaruri oluyor. Yani kaçınılmaz bir şeydir. Bu da bir bilgi yani. Nereden aklıma geldi bilmiyorum. Çünkü burada da buradan aklıma geldi, evet. Yani hadislerden okuduk mesela hepsi ka'e. Evet ka'e ama ka'e ne? Yani kusmuk nedir? Ne kadardır? Miktarı nedir? Bu yöreye göre ya da Arap lügatının kullanımına göre bazı yörelere göre değişebiliyor. Yani dinar dediğin zaman nedir ya da dirhem dediğin zaman nedir? Ya da ölçü birimleri kilogram dediğin zaman ne kadardır gibi. Bunlara göre Efendimiz zira dediğin zaman ne kadardır gibi bunları kullandığı zaman Efendimiz hangi yörenin ziraı ya da kimin ziraı. Şimdi zira dediğin zaman bir dirsektir ama 1.90, 1.85'in üstünde olan kişinin dirseğiyle 1.60 boylarında olan kişinin dirseğinin arasında fark var. Bunun ortalamasını mı alacağız ya da en uçtan mı alacağız, en dipten mi alacağız ya da o kelimenin kullanıldığı yörede insanların boyu ne kadar? Bunlar sürekli değişkenlik gösteren işler. Bu sebeple Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her ne kadar metinler, net ifadeler olsa da bu tür kelimelerden yani farklı miktarlara ya da farklı ölçülere delalet edebilecek kelimeler hadislerde geçtiği zaman müçtehitler de onların manasını ona göre alıyor. Yani bir hangisi kendi ilmi birikimine göre, içtihadına göre hangisi ona daha yakın geldiyse o kelimeyi o anlama yüklüyor ve ona göre de içtihat değişmiş oluyor. Yoksa kay muhakkak oluyor yani mutlak oluyor mesela gibi.
Doğru. İnşallah doğru. Ha.
Kale İbn-i Cüreyc rahimehullah fe in tekelleme iste'nefe. İbn-i Cüreyc rahimehullah bu hususta şöyle demiştir. Eğer ki konuşursa namazını yeniden kılar.
Hı hı.
وَلَمَّا رَوَى Ebu Derda radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kâe fetevadda'a. Ebu Derda radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kusup abdest aldığını rivayet edince فَلَقِيتُ Sevbâne fi mescidi Dimeşk. Dimeşk mescidinde Sevban radıyallahu anh ile karşılaştım. فَذَكَرْتُ ذَٰلِكَ lehu. Ona bunu anlattım. Fekale sadakte ene sababtu lehu vadu'ehu. Evet doğru söyledin. Gerçekte ben abdest suyunu dökmüştüm buyurdu.
Hı hı.
Ve in qa'e müteferrikan
Yani ne demek? Ben de hatırlıyorum. Evet doğru gibi. Hı.
böyle. Ve in qa'e müteferrikan bihaythu lev cumi'a mela'el feme fel mu'teberu ittihadus sebebi. Eğer ki farklı zamanlarda yani ayrı ayrı kussa ve bu kusmukları toplandığı zaman ağzı dolduruyorsa muteber olan sebebin birliğidir.
Yani
O kusmaya ne sebep olmuşsa onun birliğidir. Eğer ki aynı sebepten kusmuşsa ayrı ayrılarda toplanıyor, ağız dolusu kabul ediliyor.
hı hı. Evet.
فَاِذَا قَاءَ ثَانِيًا mesela kable sukûni nefsi minel gafeyen fehuve müttehidun. Bir mide bulantısı daha geçmeden önce ikinci bir kez kustuğu zaman bu tek bir şey sayılıyor.
Hı hı.
Bir kusma sayılıyor. وَاِذَا قَاءَ ثَانِيًا بَعْدَ سُكُونِ النَّفْسِ مِنَ الْغَثَيَانِ فَهُوَ مُخْتَلِفٌ. Fakat mide bulantısı dindikten sonra ikinci bir kez kustuğu zaman bu farklı bir kusma sayılıyor ki وَهُوَ قَوْلُ Muhammed وَهُوَ الْأَصَحْ. Bu İmam Muhammed'in tercih ettiği sözdür ki en sahih görüş de budur mezhep içerisinde. Ve kâle Ebu Yusuf, İmam Ebu Yusuf rahimullah ise şöyle söylemiştir. El muteberu ittihadul meclisi. Burada muteber olan meclis birliğidir.
Yani alışveriş gibi yani aldı.
Evet.
Ha.
Ve takdiru mil'il femi. Peki ağız dolusunun takdiri nedir? El kavlu sahihu izâ kâne lâ yakdiru alâ imsâkihi. Sahih olan söz tutmaya güç yetirilemeyecek miktardır. Ağız dolusu demek budur. Vel asahhu mâ lâ yumkinu imsâkuhu illa bitekellufin. Daha sahih olan görüş ise ancak bir zorlukla tutmak mümkün olan, yani tutulması mümkün olan miktardır.
Ya da hiç mümkün olmayan.
Böyle.
Zaten hiç mümkün olmayan böylelikle içine zaten girmiş oluyor. Ve yani Allah Allah bilir ama ilk görüş gerçekten de daha doğru yani. Daha doğru yani.
Ve izâ besakar raculu demen, bir adam kan tükürdüğü zaman kâle İbn-i Sirin, İbn-i Sirin rahimullah buyurdu ki izâ kânel gâlibu aleyhi demen tevadda'a. Eğer ki o tükürüğünün çoğu kan ise abdest alır. El hamisu. Abdesti bozucu unsurlardan beşincisi er-ruafu yenkudul vudu'e.
İbn-i Sirin rahimehullah rüya tabiri yapan değil mi?
Böyle kurban.
Aynı zaman o kulak işitme kaybı olan bir zat. İbn-i Sirin rahimehullah. O yüzden iyi tanışıyorsun onunla.
Burun akıntısı, burun kanaması abdesti bozar. Burun kanaması abdesti bozar. لِأَنَّ Abdullah ibn Umar radıyallahu anhuma kâne izâ ra'afe insarafe fetevadda'a thumme raca'a febena ve lem yetekellem. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'nın burnu kanadığı zaman döner ve abdest alırdı. Sonra yeniden namazına döner ve geri kalanını tamamlardı konuşmadığı halde.
Beni.
وَرَأَى يَزِيدُ اللَّيْثِيُّ سَعِيدَ بْنَ الْمُسَيَّبِ رَأَفَ وَهُوَ يُصَلِّ. Yine Yezidül Leythi rahimehullah, Said ibn el-Müseyyeb rahimehullah'ın burnunun kanadığını, namaz kıldığı halde burnunun kanadığını gördü. Fe'eta hucrete Ummi Selemete zevcin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. O da sonrasında burnu kanadı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin eşi olan annemiz Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın hücresine geldi. Fe'eta bi vadu'in fetevadda'a. Abdest suyu getirip abdest aldı.
Dünkü siyer dersinde de Ümmü Seleme radıyallahu anh geçmişti değil mi? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam eve geldi. Ne okuduk biz dün? Abdullah?
Danışmıştı ona
Biz ne okuduk? Hangi kıssa okuduk?
Akabe biatı.
Ha, yok, Hudeybiye Anlaşması.
Hudeybiye Anlaşması.
Hudeybiye Anlaşması okuduk. Bu